Selamun aleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üstümüze olsun. Günaydın arkadaşlar. Bozo gel. Lan Bozo ne yapıyorsun sen? Günaydın Bozo sana. Ya. Hırço ne yapıyorsun? En büyük köpeğimiz yaşlı olan bu işte. Hırço. Hırço. Bozo gel. Yavaş yavaş. Ama günaydın sana oğlum. Nasılsın Yamaç, iyi misin? Maşallah sana. Öyle bir kuru soğuk var ki sabah. Üf. Allah dışarıda kalanlara yardım etsin. Yar ve yardımcısı olsun. Kuşa, kurda, tilkiye. Allah yardım etsin. Vallahi garibana, az olana, açıkta olana. Karabela günaydın, ne yapıyorsun lan? Gel oğlum gel. Gel. Ne yapıyorsunuz? Bu da Bozo. Bozo günaydın sana Bozo. Gel oğlum. Her taraf buz tutmuş ya. Gel. Bu da bizim Yamaç. Bozo gel. Yamaç. Keyfin yok lan bugün sanki senin Yamaç. Gel. Bu da Bozo'nun annesi. Şu. Bozo'dur lan, ne yapıyorsun lan sen? Kerata görmüş ya beni. Arkadaşlar koyunlara yem vereceğiz birazdan, yem saati. <clears throat> Halen koyunları salmamışız. Öyle bir soğuk var ki. Bismillahirrahmanirrahim. İşte koyunlar da başını kaldırmış. Yem vereceğiz. Yem saati çünkü onların. Rabbim kimsenin emeğini hiçe koymasın. Doğumlarına daha tam 20-25 gün kalmış. Kuzular işte Allah'ın izniyle. Kuzuları atar.
Kış boyu çadırda işte. Çadırda kalıyor hayvanlar. Şunlar da bizim evler. Öyle bir buz tutmuş ki her yer. Aman Allah'ım. Bir torba arpa getiredin ha. Getir. Yok ha, bir torba arpa al gel ha. Bunlar da diğer çadırımız olan hayvanlarımız içeride. Hepsi uyanmış. Yem verecek. Yem saati. Bozo da geliyor, peşime geliyor. Bozo. İçeri mi gireceksin lan? Kerata. <laughs> Nasıl geziyor? Acıkmış, birazdan ona süt de vereceğim. Sütünü de içsin bol bol. Hadi bakalım Bozo, gidelim gel. Yamaç gel. Yamaç. Yamaç gel oğlum gel. İşte Bozo'nun babası Yamaç arkadaşlar. Bozo. Antika ya Bozo. Antika ya babası, maşallah Yamaç sana oğlum. Şerefin büyüktür. Yamaç'ı koyuversen milleti tutar. Zincirden açmıyoruz, milleti parça eder valla. <laughs> Hele bak, hele bak, hele bak, hele bak. Bu da Bozo'nun annesi. Çarkı. Bu da Hırço. Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın, rica ediyorum. Lan ne soğuk var ya. Böyle işte. Gel hele gel. Gel. Karabaş. Karabaş gel. Karabaş, Karabela. Daha 5,5 aylıklar. Maşallah, onlar da Polat'ın yavruları. Gel oğlum gel. Bu, bu, bu. Boş, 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 boş. O kadar soğuk ki hayvanlar bile yerinden kalkmıyor. Kuru bir soğuk var arkadaşlar. Bozo gel oğlum, iyi geldin gel. Yamaç. Ne yapıyorsun lan sen? Yamaç gel oğlum gel. Şu gel. Şu gel. Kerata.